Hiç merak etmeyin, ben varım. Bütün çocuklara savunmaları için karate öğreteceğim.
Aman Narinciğim, şu keratadan biraz da bana öğret.
Olmuyor! Olmuyor! Daha kuvvetli, daha sert!
Aa, hocanızı dinleyin çocuklar, ne güzel kerata yapıyoruz. Aa! Hadi! Aa!
Acınızı anlıyorum Selim Bey, başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim. Yarın otelden ayrılacağım. Gitmeden önce bana biraz çiçek bulabilir misiniz acaba?
Ne kadar emrederseniz.
Karım çiçekleri çok severdi. Ona son görevimi yapmak istiyorum.
Anlıyorum, yarın çiçekleriniz hazır olacak.
Teşekkür ederim.
Cevap geldi mi?
Evet. İstanbul Emniyetinden sabıka kaydı çıkarıldı. Selim şizofrenik bir hastaymış. Daha önce de metresini bıçakla yaralama, tabanca taşıma suçları var.
Bütün bunlar tahminimde yanılmadığımı kanıtlıyor. Gerekli tertibat alındı sanırım.
Merak etmeyin.
Aman yok anam yok. Ne kerataymış bu böyle! Ne belim kaldı, ne ayaklarım! Aman aman!
Ne okuyorsun Sezer?
Çalınan Taç kitabını.
<laughs> Güzel bir çocuk romanıdır.
Bir şey düşündüm öğretmenim. Şurasını dinler misiniz?
Hı hı.
Fakir çocukla prens yer değiştirmişlerdi. Çünkü birbirlerine çok benziyorlardı.
Evet Sezer. Şimdi anladım ne demek istediğini. Şimdi çok iyi anladım yavrum. Fakir çocukla prens yer değiştirmişler.
Hı. Ne diyor bu ayol? Ha?
Hı?
Sana döndüm.
Hayır. Olamaz. Bir ölüsün sen. Öldürdüm seni. Boğdum, ellerimle boğdum.
Yaşıyorum işte. Hastasın sen. Kötü bir rüya görmüşsün.
Rüya değildi. Öldürdüm seni. Denizin dibinde olman lazım.
Karşındayım işte.
Hayır, öldürdüm seni. Gene öldüreceğim. Bin defa öldüreceğim.
Sizi kanun namına tutukluyorum. Yakalayın!
Öldürdüm seni. Bir ölüsün sen. Bir ölüsün. Ölüsün.
Yürü!
Ölüsün. Ölüsün!
Öğretmenim! Yavrum. Küçük kahramanım benim.
Oh be! Helal olsun! Bütün camları kırın çocuklar! Yeah!